Merhaba Kanal T izleyenleri, sektörün aynasında sektörler arası turumuza hız kesmeden Dikili'de devam ediyoruz ve şu anda Teknoline Bilgisayar'dayız ve yanımda firma sahibi Sayın Muhammed Bozdağ var. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum programımıza konuk olduğunuz için.
Rica ederim.
Muhammed Bey, sizi tanıyalım, kendinizden bahseder misiniz bize?
Elbette 1986 Erzurum doğumluyum. Yaklaşık 5 yıldan beri sektörde hizmet vermekteyiz.
Güzel. Peki Teknoline Bilgisayar kaç yılında kuruldu?
Teknoline Bilgisayar 2008 yılında kuruldu. Şu anda Erzurum'da ve burada şubeler halinde faaliyet göstermekteyiz. Faaliyet alanımız genellikle teknik servis, satış sonrası hizmet, satış, resmi kurumlarla ilgili bakım anlaşma sözleşmelerimiz mevcut. Onlarla çalışıyoruz. Yani yoğun bir tempomuz var.
Yoğun tempoda çalışıyorsunuz, çok güzel.
Evet.
Peki Muhammed Bey, sektöre girmeye nasıl karar verdiniz?
Sektöre girmeyi sektördeki boşlukları fark ederek girmeye karar verdik. Hani gerçekten bilişim teknolojilerinde bayağı bir açık söz konusu. Gerek firmalar olsun, gerek kurumlar olsun, bilgi teknolojilerinde bayağı desteğe ihtiyaçları olduğu için biz de bu ihtiyacın farkında olduğumuz için hani yıllardır kendi alanımızda güvenle hizmet vermeye devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki Teknoline Bilgisayar olarak geleceğe dair hedefleriniz nelerdir?
Valla geleceğe dair hedeflerimiz müşterilerimizi arkamıza alarak ilerlemek. Hani onlarla bir bütün şeklinde, onları üzmeyerek, sürekli ihtiyaçlarında yanlarında olarak Daha da farklı bölgelerde, daha da farklı hizmetlerde, alanlarda hizmet vermeyi planlıyoruz ama tabii bu dediğim gibi müşterilerimizin desteğiyle olacak bir şey. Şu anlık herhangi başka bir çalışmamız yok. Emin adımlarla büyümeye çalışıyoruz. Evet, ilerliyoruz ve büyümeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki merkeziniz burası değil mi?
Merkezimiz burası, evet.
Şubeleriniz Erzurum'da vardı. Onları tekrar rica ediyorum.
Erzurum merkezde hizmet veriyoruz aynı zamanda. Burada hizmet veriyoruz. Hani bize bağlı olan bazı firmalar da var. Hani bizim destek sağladığımız, ürün temin ettiğimiz, teknik konuda kargoyla işte anlaşmalı olarak ürünleri gönderdikleri ve burada bakım onarımlarını yaptığımız firmalar var ama onlar tam anlamıyla bize bağlı değil. Sadece tedariklerini bizden gerçekleştiriyorlar. Zaten bizim tedarikçilerimiz de Türkiye'nin en büyük distribütörleri. Arena olsun, Penta olsun, Index olsun, yani büyük firmalar bizi yarı yolda bırakmayacak firmalar diyeyim. Çünkü bilişim teknolojilerinde şöyle bir şey vardır. Hani bir ürün gelir, müşterimize o ürünü teslim ederiz ama ürünü teslim ettikten sonra satış sonrası çok önemli bir kavram. Tabii satış sonrasında bize destek verecek firmaların gerçekten kaliteli, gerçekten köklü firmalar olması gerekiyor. Bu sebeple işte bizim çalıştığımız distribütörlerden herhangi bir sıkıntımız olmuyor. Biz de o sağlamlıkla, o emin adımlarla hem müşterilerimize destek sağlıyoruz hem de bu şekilde bir ilerleyişimiz var.
Peki Dikili'yi tercih etme sebebiniz nedir? Dikili oldukça güzel.
Ya Dikili'yi tercih etme sebebimiz Dikili'de yeterli bir alan, yani gerçekten büyük bir boşluk var Dikili'de. Hani gerçekten müşterilerin anlık ihtiyaçlarını görebilecek hızda bir firma olmaması en baştaki amacımız. Pişman değiliz açıkçası buraya şube açtığımıza. Çünkü gerçekten potansiyeli yüksek bir yer. Tatil bölgesi olduğu için hani gayet fazla sayıda insan var. Çünkü yaz nüfusu 100-150 bini bulan bir ilçe. Bu sebeple daha geniş bir kitleye hitap ettik. Aynı zamanda dışarıdan sürekli insan alan bir yer olduğu için ister istemez dışarıya da yönelik bir reklam çalışmamız oluyor. Hani İstanbul olsun, Ankara'sı olsun, gerekirse yurt dışı olsun ve hala gittikleri halde yurt dışından dahi bizi arayıp bilgi alan, tabii bilgi alan, Ankara olsun, İstanbul olsun, oradan buraya kargoyla bilgisayar gönderen müşterilerimiz var.
Güzel. Demek ki müşteri memnuniyetini o kadar önemsiyorsunuz ki size bir şekilde geri dönüyor bu.
Evet, kesinlikle. Yani müşteri memnuniyeti bizim için en önemli olan şey. Ki ticaret geleceğe olan bir yatırım olduğu için hani o sebeple gerçekten önem vermek gerekiyor müşteri memnuniyetine.
Peki başarınızın sırrı nedir? Genç yaşta bu kadar başarılısınız, bu kadar tercih ediliyorsunuz. Başarınızın sırrını ben merak ediyorum.
Başarımızın sırrı açıkçası müşterilerimiz. Arkamızda duran insanlar. Bizim onlara gösterdiğimiz arkadaş canlısı tavır. Hani biz müşteriyle böyle bir resmi diyalog içerisinde değil de hani bir arkadaş, eş, dost olarak gördüğümüz için onları da onlarla olan muhabbetimiz, sohbetimiz, yaptığımız işteki tecrübemiz, işi bilmemiz, bütün bunlar bir yerlere taşıyor bizi.
Çok güzel. Peki son olarak sektörün aynası izleyenlerine neler söylemek istersiniz?
Sizi izlemeye devam etsinler. <laughs>
Ve Dikili'ye gelen herkesi de buraya bekleyelim.
Dikili tabii, mutlaka Dikili'ye gelen herkesi işleri, yani bir iş için olması şart değil, mutlaka gelip bir çayımızı içsinler. Her zaman bekleriz.
Peki çok teşekkür ediyorum size bu güzel röportaj için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, Sektörün Aynası izleyenleri, bugün sizlere Teknoline bilgisayarı tanıttık ve Muhammed Bey ile çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Ama bir bölümün daha sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın.